Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Ekonomiyi takip ediyorsanız ya da ekonomistleri takip ediyorsanız veya ekonomi kanallarını, ekonomi gazetelerini, gazetelerin ekonomi sayfalarını, televizyonlardaki ekonomi programlarını izliyorsanız son dönemlerde sık sık Keynes'in adını duyacaksınız. Yaşı henüz çok genç olanlar Keynes'i tanımıyorlar. Canlarım, Memduh Dede otuz yıldır Keynes'i anlatıyor. Keynes'i anlattığım için başıma meslek hayatımda gelmeyen kalmadı. Evet. Keynes'in en somut kuramlarından biri diyeceğim ona, yahut da önermelerinden biri, der ki Keynes, ekonomilerde normal zamanlarda para basılmaz. Yani normal zamanlarda piyasaya bol miktarda para verilmez. Paranın devir hızı artırılmaz. Piyasaya para verilmesi gereken zamanlar durgunluk zamanlarıdır. bin dokuz yüz doksan dört krizinde önce, tabii daha doğrusu beş Nisan'dan önce Günaydın Gazetesi'nde kim bilir kaç kez yazdım bunu. Dönemin Başbakanı Tansu, Tansu Çiller'e hitaben yayınlanan, köşemde yayınlanan mektuplarım. O dönemlerde beni izleyenler, takip edenler, okuyanlar tarafından hatırlanacaktır. Alay konusu oldum. Evet ya, resmen alay konusu oldum. Pek çok televizyoncu bana muhabir gönderdi. Mesela Star T V'de o zaman Ardan Zentürk'tü zannediyorum genel yayın yönetmeni. Bana röportaj yap muhabirlerini gönderdiler. Aktüel diye bir dergi vardı Sabah gazetesinde. Devam ediyorum bilmiyorum. Bana bir muhabir gönderdi. Sonra da tabii ki benim karşıt görüşlerim, görüşümde olan profesörlerden demeç aldılar. Benimle alay ediyorlardı. <laughs> Diyorlardı, saçma diyorlardı. İsimlerini vermeyeceğim. Ki birisi şu anda son dönemlerde birisi profesör değil ama çok saygı duyduğum bir iktisatçı. Artık neredeyse her yazısında Keynes'ten bahseder noktaya geldi. Şu, sadece şu kitabı, şu kitabı tabii Galbraith'in tek kitabı değil. Bunun yanına Kuşku Çağı var, Ekonomi Kimden Yana. Yani pek çok kitap var Galbraith'in. Kitapçılarımızda var mı bilmiyorum. Tavsiye ediyorum. Galbraith'in bütün kitaplarını yeniden bassınlar. Keynes'in kitapları arkamda daha önce göstermiştim. Ama bu kitabı bilhassa aldım. Neden? Şu anda yedi yüz elli bir bin kişi tarafından izlenen videolarım, videomda, tek videom yedi yüz elli yaşan, yedi yüz elli bir bin kişinin izlediği videomun zaten göreceksiniz kapağında bu, buna benzer fotoğrafı var ama bu kitap var.
Parayı bilmeden ekonomiyi yönetemezsiniz canlarım. Para ekonomi demektir aslında. Parasız hiçbir şey olmaz. Bitcoin ne? E Bitcoin de para. Yani Bitcoin para değil mi? O bir şeyler satın almayacak mı? Bitcoin sadece bir kenarda mı duracak değeri kazansın, değer kazansın diye? Hayır efendim. Satın alabilen, satın alma gücü olan, değer saklama yeteneği olan ya da olmayan enflasyon karşısında mesela T L'nin değer saklama yeteneği yoktur ama bir satın alımda ya da bir satımda mübadele aracı olan her şey paradır canlarım. Her şey paradır. İsterse kağıt olsun. Eğer o kağıt, verdiğiniz kağıt karşılığında bir şey satın alabiliyorsa paradır. Hiç gerisi, benim açımdan gerisi fasafisodur. Parayı bilmeyenler ekonomiyi yönetmemeli. Ekonomiyi yönetmeyi akıllarına bile getirmemeliler canım, canlarım ama ne yazık ki Türkiye'yi neredeyse yıllardır yıllardır hep ekonomiyi, parayı bilmeyenler yönetiyorlar. Ben para basılsın diye yazdığımda bana muhabirlerini gönderen gazeteci meslektaşlarımız ya da televizyoncular, biliyordum ki, biliyordum ki asıl amaçları benle kafa bulmaktı. Sevgili Celal Pir, galiba halen N T V'de mi bilmiyorum. İyi bir ekonomi gazetecisidir. Kanal D'de çalışıyordu bir zamanlar. O zamanlar N T V zannediyorum daha henüz kurulmamıştı. Sene bin dokuz yüz doksan dört. Ben de Milliyet'te yazıyordum. Yine bunları yazıyordum. beş Nisan kararları alınmıştı ama ekonomi hala harekete geçmemişti. Neden? Hala diyorum. Aksine beş Nisan kararları ekonomiyi daha da soğutmak için alınmış kararlardı. Canlarım ya o büyük devalüasyondan sonra Celal Pir bana sordu. Neden para basmak gerektiğini anlattım, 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 anlattım. <clears throat> Evimize gittim. Akşam haberlerinde mi, haberlerden önce mi işte yani bir, yok ana haberlerde değil. Başka bir ara haberde Celal Pir'le ben çıktım ekrana. Celal Pir daha benle ilgili söyleşine girer girmez çılgınca bir teklif diye girdi. Dedim ki karıcığıma, sevgilime, hadi gel çekilelim ekran başından. Bu da aynı. Şimdi benim bin dokuz yüz doksan beş dediğimiz zaman bin dokuz yüz doksan dörtte o, bin dokuz yüz doksan dört çünkü ben bin dokuz yüz doksan dörtte Milliyet'te köşe yazarıydım. yirmi altı sene önce ve ondan da çok önce rahmetli Turgut Özal'a yaptığım önermeler, yazdığım mektuplar. otuz yıldır Keynes'i savunuyorum. otuz yıldır. Efendim Keynes liberal değil miydi ki şimdi bazılarına bakıyorum liberalizmle kavga ediyorlar. Liberalizmle kavga edin. O beni hiç ilgilendirmiyor. Nihayet izmdir. O da bir iktisadi dindir yani. Ama ben liberalist falan değilim. Ben liberalim.
Ben her konuda özgürlükten yanayım, her konuda, ama bir konuda, bir konuda devletten yana olduğumu beni tanıyan herkes biliyor. Ben Liberal Demokrat Parti kurucu Genel Başkan Yardımcısı olduğumda, ki aynı zamanda ekonomiden sorumluydum, aynı zamanda bir diğer şapkamda partinin basın sözcüsüydüm. Yine aynı şeyi savunuyordum. Devletsiz liberal demokrasi olmaz. Neden? Liberal demokrasi denetim demektir. Denetimi olmayan ekonomi yönetimlerine liberal ekonomi, liberal demokrat ekonomi denmez. Neden? Çünkü o zaman da devlet müdahale eder. E müdahaleci devlet varsa ben ne yapayım öyle devleti? Benim dediğim devlet o değildi ki. Benim dediğim devlet müdahale eden devlet değildi. Benim dediğim, benim istediğim devlet denetleyen devletti. Allah aşkınıza bana söyler misiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti neyi ne zaman denetledi? Devlet denetimi olsa neredeyse her iki üç senede bir vergi affı çıkar mı? Devletin denetimi olsaydı Türkiye'nin büyük şehirlerinin dörtte üçü gecekondularla dolar mıydı canlarım? Devlet denetimi olsa siyasetçiler, siyasetçiler, bürokratlar ve iş adamları el ele verip bu zavallı halkın devletini, hazinesini soyabilirler miydi be canlarım? Bir kuruşunu çalamazlardı. Bakın Sayıştay diye bir kurumumuz var. yirmi yedi Mayıs Anayasası'nın getirdiği en değerli kurumlardan biridir. Tabii ki bir diğeri Danıştay, bir diğeri Yargıtay'dır. Anayasa Mahkemesi keza, bütün bunlar niçin vardı biliyor musunuz? Devletin denetleme görevini yerine getirebilmesi için vardı. Allah aşkına söyleyin. Sayıştay'ın haberlerini bile yapamıyoruz ya. Sayıştay'ın haberlerini yapmak bile yasak. Yasaklandı kardeşim. RTÜK ceza koyuyor Sayıştay haberini yayınlayanlara. Ceza veriyor. E hani devlet denetçi devlet, denetleyici devletti? Hayır, devlet müdahaleci devlet. Devlet faiz tespit etmez. Fa- devlet doların fiyatını tespit etmez. Doların fiyatını piyasalar tespit eder kendi kendine. Siz istediğiniz kadar paranızı değerli tutmaya çalışın. Siz paranızı değerli tutacaksınız diye sizin paranız değerli olmaz. Paranızı kimse elinde tutmak istemiyorsa siz istediğiniz kadar paranıza fiyat biçin. Siz evinize beş milyon lira istiyorsunuz diye evinizi beş milyon liraya kimse almaz. Aa, evinizin değeri gerçekten beş milyon liranın bile üzerindeyse bu sefer de çok alıcı gelir. Siz satmazsınız, fiyat yükseltirsiniz. Ama kardeşim e ben bu evi altı milyon liraya mal ettim mesela. Bir kuruş aşağı satmam. E sen de altı milyon liraya ev mal etmeseydin. Piyasaya baksaydın. Piyasada fiyatlar nasıl?
Hangi fiyata göre kadar talep görebileceksin? E sen bunun hesabını yapmamışsan istediğin kadar fiyat iste. Canlarım, işte para da böyledir. Bir ulusun parası... İncil'cim lütfen, lütfen yavrum. Bir ulusun parası o ulusun yaşadığı, o ulusun oluşturduğu devleti yönetenler istiyor diye değerlenmez. Değersiz de olmaz. Hayır. Siz istediğiniz kadar ben paramı devalüe edeceğim deyin. O sizin elinizde değil ki. Paranın devalüasyonuna piyasalar karar verir. Paranın revalüasyonuna da, yani değer kazanmasına da piyasalar karar verir. Bizde bir kişi karar veriyor. Faizlere de aynı şekilde. Düşürün faizleri. Faizleri düşürün demekle faizler düşmüyor. Peki düşük faiz ekonomi için iyi değil mi? Elbette iyi. Tabii ki çok iyi. Ama düş ey faiz demekle düşmüyor. Faiz falanca devletin başbakanı ya da devlet başkanı değil ki fırçalayasınız da sizi dinlesin. Hayır, faiz öyle bir şey değil. Faiz kendi başına buyruk bir enstrümandır. Tıpkı kur gibi, tıpkı fiyatlar gibi. Bunlara müdahale edemezsiniz canlarım. Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuzda sosyal demokrasiyi, sosyal demokrasiyi yok etti. Bakınız seksen darbesinden günümüze kadar artık Türkiye'de sol oyların toplamı yüzde yirmi beş. Yani C H P'yi sayarsak ya da diğerlerini de saysak, ki ben H D P'yi tipik bir sol parti olarak saymıyorum. Neden saymadığımı da herkes, hepimiz biliyoruz. H D P aynı zamanda siyasal Kürt hareketinin temsilcisidir. Bunu bir defa kabul edelim. Yani sol oylar en çok neydi? İşte Muharrem İnce'nin aldığı, Cumhurbaşkanlığında aldığı oylardı. yüzde otuzu birazcık geçti. Bu. Oysa Ecevit C H P'si bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde yüzde kırk üç ya da yüzde kırk dörde yakın oy almıştı C H P tek başına. Ama fiyatlara müdahale ederek, zaten sabit kur sistemi hep vardı. Kuru sabitleyerek, faizi sabitleyerek piyasaları perişan etti. Hem rahmetli Ecevit kaybetti, hem C H P kaybetti, hem sol kaybetti, hem halk kaybetti en önemlisi. En en önemlisi ise sosyal demokrasi kaybetti. Bugün sosyal demokrasi denildiğinde hala halkın pek çok bölümü komünizm falan zannediyor herhalde.
Canlarım, bakınız, kendimi övmek için söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Çünkü gerçekten kendimi övme durumuna geleceğim diye çok koşuyorum. Evet tabii bazen şaka da yapıyorum. Erasmus'un e, <laughs> o ünlü sözünü söylüyorum. Biliyorum ben kendimi övmeyince beni kimse övmez. Bugün sevgili bir torunum konuşmalarımdan, videolarım, daha doğrusu son yayınlanan, yani sabah yayınlanan videomun altına beni çok onore eden bir yorum yapmış. Normal şartlarda diyor, bütün televizyoncuların sizi davet etmeleri gerekir. Canlarım be, doğrudur belki, bilmiyorum ya da yanlıştır. Ama inanın benim öyle bir talebim hiç olmadı. Bugüne kadar hiçbir televizyoncuya ne telefon açtım, ne ima ettim, ne mesaj gönderdim, ne aracı yolladım. Beni davet ederlerse, ederlerse, gerçekten de ciddi bir programsa giderim tabii ki. Niye gitmeyeyim? Elbette giderim. Hatta bir gün bir konuşmamızda, adını vermeyeceğim, bir arkadaş dedi ki bana, ya siz canlı yayın için çok tehlikelisiniz. Çünkü her şeyi söylüyorsunuz. Her şeyi söylüyorum da kime küfür ediyorum? Kime hakaret ediyorum? Hiç kimseye hakaret etmiyorum. Hiç kimseye küfür etmiyorum. Ama her şeyi söyleyeni sevmiyorlar bu memlekette. Diyorum otuz yıldır, tam otuz yıldır Keynes'i anlatıyorum. otuz yıldır anlattığım Keynes'in devlet ve liberal ekonominin karmasını uygulayabilseydi bu ülke büyük şeyler olabilirdi, olabilirdi ama ben Keynes'i de anlatırken, Adam Smith'i de anlatırken hep aynı şeyi söylüyorum. Liberal ekonomide, liberal ekonomide birinci şart temiz ahlaklı siyasetçi. Siyasetçinin ahlakı temiz değilse siz istediğiniz ekonomiyi uygulayın. Komünizmi uygulayın, kapitalizmi uygulayın, faşist olun, ne olursanız olun. Acayip liberal olun. Eğer sizin ülkenizi yöneten siyasetçiler, bürokratlar ve onlarla el ele veren hırsız müteahhitler, iş insanları temiz ahlaklı değilse sizin ülkenizin ekonomisinin büyüme şansı hiç yoktur. Türkiye ekonomisi neden büyümüyor biliyor musunuz? Türkiye ekonomisini yetmiş yıldır, yetmiş yıldır çok da namuslu olmayan siyasetçiler yönettiği için. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Eh, eskiler biraz belki daha namusluydu. Eh, biraz, hayır. Öyle biraz demeyelim. Eskiler daha namusluydu diyelim. Ama onlar da ekonominin, ekonomiye müdahale etmekten başka hiçbir şey bilmiyorlardı.
Canlarım. Bir başka kısacık konu, Atatürk devletçi miydi? Efendim, Halk Partisi'nin oklarından birinin devletçi olması Atatürk'ün devletçi olduğu anlamına gelmez. bin dokuz yüz yirmi sekizde mi kuruldu Sümerbank, tam net hatırlamıyorum. Ama Sümerbank'ın sözleşmesini okursanız Atatürk'ün denetçi bir piyasa ekonomisinden yana olduğunu görürsünüz. Çünkü Sümerbank'ın ana sözleşmesinde bu müessesenin hisse senetleri gelecekte halka satılacaktır diye bir şart var ya da bir madde var. Böyle bir Atatürk devletçi olabilir mi? Atatürk devletin denetiminden yanaydı. Atatürk Keynesyen miydi? Tabii olabilirdi. Ama Keynes antiliberal değildi ki. Keynes de liberal ekonomiden yanaydı. Ne yazık ki bilhassa bin dokuz yüz kırk, daha doğrusu büyük önderimizin vefatından sonra Türkiye'de kapitalist bir devlet anlayışıyla yönetildik. Kapitalist bir devlet anlayışıyla yönetildik ve devlet tarafından sürekli korunan, rekabete açılmayan bir özel sektörümüzle. Demokrat Parti'nin yaptığı özel sektöre, özel sektörü daha doğrusu kendisine yakın olanlarını tıpkı bugün olduğu gibi devlet kasasından, hazinemizden beslemek oldu. Devlet parasıyla ya da halkın parasıyla, vergileriyle zengin yaratmak oldu. Ama demokrasi unutuldu. Onun için Türkiye bu halde. Bunları anlatabilmek için elbette, elbette çok daha geniş zamanlara ihtiyacım var. Pek çoğunuz on bir, on iki, on beş dakikayı bile izlemekten sıkılıyorsunuz. Haklısınız da, bir şey demiyorum. Ama şunu da bu arada bahaneyle söyleyeyim. Ben saat dokuzda yayınlanan videolarımı izlenme kaygısıyla da çok, e, yapmıyorum. O saatte birbirleriyle kavga eden haber kanallarının karşısında mümkün olabildiğince, mümkün olabildiğince uzun sürede benimle beraber olmak isteyen, sayıları az da olsa torunlarımı, kardeşlerimi, arkadaşlarımı kendi, benim, bizim kanalımızın karşısında tutmak istiyorum. Başka hiçbir amacım yok. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim canlarım. Hoşça kalın.